Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an cumartesi ve saat gece bire yirmi var ama bir çılgınlık yapıp bir video çekmeyi düşündüm. Öncesinde hazırladım çalışmayı. Bir akordeon menü örneği yapacağım Figma üzerinde. Bu arada az önce bir bildirim aldım. Ne olduğuna da bakmadım. Bugün gerçekten çok soru geldi. Onları elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalıştım. bir iki dakika önceki gelen mesajlar anlık olarak değil de biraz geç geliyor. Bildirim olarak cep telefonuma geldi bu. Sude Emir yazmış. on dört kırk birde frame uzattığım zaman aşağı kayıyor. Birazdan bunu da yanıtlamaya çalışırım. Çünkü yarını kendime ayırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu simge durumuna küçültelim. Yapacağım örnek bu şekilde bir çalışma olacak. Buradan herhangi bir menü item'a tıkladığımızda içerik gözüküyor. Tekrar tıkladığımızda ise kapanıyor. Bunu ben auto layout ve component mantığını kullanarak yaptım. Bu çalışmayı sizlerle beraber şimdi sıfırdan oluşturacağız. Onun için ben çalışma alanındaki tüm objeleri kaldırıyorum. Şu main frame'i de silelim. Gördüğünüz üzere herhangi bir şey yok. Boş bir çalışma alanımız var. Yazı aracını aktif hale getirerek şöyle akordeon menü bir diye bir yazı yazıyorum. Akordeon menü bir olsun. Bir de çalışma alanıma ok işaretini getireceğim. Az önce gördüğünüz gibi sağ ok vardı. Bunu Font Awesome'dan faydalanarak da getirebiliriz veya pluginlerden Iconify eklentisiyle getirebiliriz. Daha önceden de yazmıştım ben Chevron Right diye. Getireceğimiz ikonumuz şu arkadaşlar. Import icon diyerek çalışmalarıma eklenmesini bunu sağladım. Burayı şimdi kapatabiliriz. Bu bir frame içerisine geliyor. Ben bunu frame'den ayıracağım. Onun için ungroup diyorum. Tek bir bağımsız obje haline getirdim. Şöyle biraz belki bunu büyütebiliriz. Shift tuşuyla beraber oranları bozmadan büyütelim. Font size'ımız on sekiz piksel olarak gözüküyor. Bunu da yirmi dört piksel yapacağım. Biraz büyük olsun. Çalışma ekranda rahat bir şekilde gözüksün. Bu iki tane objemizi bir auto layout haline dönüştüreceğim. İkisini beraber seçerek Shift ve A tuşuna basıyorum. Böylelikle bu bir auto layout haline gelmiş oldu. Buna bir arka plan rengi verelim. Frame seçili durumda. Fill kısmını aktif hale getiriyorum. Şu beyaz olan rengi de kırmızı olarak değiştiriyorum. Yazı rengimiz beyaz olsun. Şuraya F F F yazıp Enter'a bastım. Aynı şekilde bu okun da rengini beyaz olarak değiştireceğim. Buradaki frame seçili durumdayken buna bir padding uygulamak istiyorum. Yukarıdan ve aşağıdan sekizer piksel bir boşluk verelim. Sağdan ve soldan da on beş piksellik bir padding atamasını gerçekleştirdim.
Şunu biraz daha uzatacağım arkadaşlar ve uzattığımda da bunun sağ tarafta olmasını istiyorum şu okun. Yani istediğim kadar büyüttüğümde hep sağ tarafta sabit kalsın. Bunu nasıl yapabiliriz? Burada bizim frame'imiz seçiliyken packed olan kısmı space between olarak değiştirebiliriz. Bu şekilde hep sağ tarafta olacaktır. Aynı zamanda bunları ortalayalım. Şöyle ortalı olarak gözüksün. Evet, bakın şu an daha düzgün bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi ben bunu istediğim kadar sağ tarafa doğru büyüteyim veya küçülteyim. Responsive bir şekilde bu hareket edecektir. Bunu dört yüz pikselde bırakabiliriz. Şöyle dört yüz piksele getirdik. Bu bizim başlık alanımız. Buna heading diyorum. Bir de content alanımız olacak. Onu da oluşturalım. Heading alanını kopyalayabiliriz de veya kendimiz buradan direktmen dörtgen aracıyla yeni bir çizim gerçekleştirebiliriz. dört yüz piksele yüz elli piksel olabilir. Bunu yüz elli olarak bırakıyorum. Bir de arka plan rengi vereceğim. Bunu da üç yüz otuz üç olarak veriyorum. Yani koyu bir gri. İçerisine bir yazı alanı oluşturalım. Yazı aracını aktif hale getirdim. Bir şeyler yazıyorum içerisine ve bunu lorem ipsum eklentisiyle dolduracağım. Pluginlerden lorem ipsum'u çağırdım. altı adet cümle ile doldurulmasını istiyorum. Font size değerimiz on beş piksel olarak gözüküyor. Güzel. Rengimiz beyaz olsun. Beyazı almadı. Bir kez daha deniyorum. Evet, şu an aldı. İçeri kısmı bu şekilde olabilir. üç yüz altmış dört piksellik bir genişliğe sahip yazı alanımız. Bunun ben üç yüz yetmiş olmasını istiyorum. Soldan ve sağdan on beş piksellik, çünkü bir boşluğun olmasını istiyorum. Şuraya on beş yazalım. Biz bunu yine auto layout'a çevirebiliriz aslında. Nitekim öyle de yapacağım. Şu iki tane objeyi birlikte seçerek Shift ve A'ya basıyorum. Bunu bir auto layout haline dönüştürdüm. Şöyle ismini de değiştirelim. İsmi content olsun bunun. Yukarıdan ve aşağıdan on sekiz piksellik boşluk var. Kalabilir. Buralarda on beş piksel. Bunlara dokunmayacağım. Bunlar çünkü güzel gözüküyor şu an için. Herhangi bir sıkıntılı bir durum yok. İki tane alanımız var. Bir heading alanımız, bir de content alanımız. Bu ikisini de yine bir auto layout haline getireceğim. İkisi beraber seçiliyken bu işlemi yapacağım. İkisi beraber seçili şu an. Shift ve A'ya basıyorum. Bunlar da kendi arasında bir auto layout haline geldi. İsmine de akordeon diyorum. İsmi akordeon olsun. Gördüğünüz gibi içine açtığımda content ve heading olmak üzere iki tane alanımız var. Oluşturmuş olduğum bu akordiyonu bir komponent haline dönüştürüyorum. Bunun iki durumunu yapacağız. Bir açık olması durumu, bir de kapalı olması durumu. Onun için akordiyonuma bir varyant ekliyorum. Varyantım oluştu. Şöyle biraz yukarıya doğru bunu alalım arkadaşlar.
Bunun durumunu şöyle belirleyeceğim. İsmine state diyelim. Yani durum anlamına gelen bir kelime yazdım. False ve true olmak üzere iki tane durum yazacağım. Öncelikle zaten kapalı olarak gelecek. Üzerine tıkladığımızda açılacak. Buraya da true diyorum. State'imiz gördüğünüz gibi false ve true olmak üzere burada değişiyor. Şimdi şu kısmı bir seçili hale getirelim. Burada bizim content alanımız öncelikle gözükmeyecek. Üzerine tıkladığımızda gözükecek. Bunu sağlayacağız ve gözüktüğünde de şuradaki bizim okumuz bir rotate işlemine maruz kalacak. Bunu da sağlayalım. Şu an Figma dondu sanırım. Evet, şu an geldi. Eksi doksan derecelik açıyla bunu ters çeviriyorum. Yani aşağı doğru bakmasını sağlamış oldum. Bu arada buraya iki yüz yetmiş yazsanız da burası aynı şekilde eksi doksan olacaktır. üç yüz altmışlık, yani tam bir daireye göre burası çalışıyor. Şimdi bu kısımları oluşturduk. Şu alanları da birbirine yakın yapabiliriz arkadaşlar. Yani birleştirebiliriz. Şurada yirmi iki olan değeri ben sıfır olarak değiştireceğim. Aynısını şurada da yapalım. Şurayı seçili hale getiriyorum. Burayı da sıfır olarak değiştiriyorum. Yani şu an kapalı ama sıfır noktasına ben onu getirdim. Gördüğünüz gibi iki tane durum var. True ve false. Bizim burada prototip işleminde yapmamız gereken şöyle bir işlem var. Bunu şöyle aşağı doğru getireceğim. Yani tıkladığımızda akordeon menü birin açılmasını sağlayacağım. Change to işlemi gerçekleşecek. Gerçekleşecek olan işlem open. Onun için burası gördüğünüz gibi şu an açık durumda gözüküyor. Bunu Smart Animate tekniğiyle iki yüz milisaniyede gerçekleşmesini istiyorum. Easy Out olarak burası kalabilir. Aynı şekilde tam tersine tıkladığımızda da kapalı olan duruma geçecek. Zaten bunu otomatik olarak burada tanıdı. Efektlerimiz aynı. iki yüz milisaniyede Easy Out efektiyle bu işlem gerçekleşebilir. Şöyle biraz bunu da yukarıya doğru çekerek şu alanı verimli bir şekilde kullanabiliriz. Böyle kalsın. Şimdi göreceğiniz üzere asset panelimizde bizim bir tane komponentimiz var. Bu komponenti çağıracağımız ana frame'i oluşturuyorum. Bunun genişliği altı yüz piksel olsun. Yüksekliğinde altı yüz piksel giriyorum. altı yüz altı yüzlük bir kare içerisinde bunu gösterebiliriz. Asset panelinden bunun içerisine doğru bunu taşıdım. Belki altı yüz piksel değil de biraz azaltabiliriz. Şöyle böyle kalabilir. dört yüz elli yedi. dört yüz elli yedi piksel olabilir. Buna bir de auto layout verelim. Shift ve A'ya basalım ki içerisine tam gelsin. Padding işlemlerini ayarlayalım. Padding sağdan ve soldan kırk beş piksel olsun. Biraz daha rahat bir çalışmalarımız olmuş olsun. Akordeon menü bir. Bunu kontrol D'ye basarak kopyalıyorum. dört tane bizim için yeterli. Biraz uzatacağım şunu aşağı doğru. Şunların isimlerini de değiştirelim. Burası akordeon menü iki olacak. Biraz yaklaşalım. Şurayı üç olarak değiştiriyorum.
Burası da bizim dördüncü akordeon menümüz olacak. İsmi de main frame olsun. Şimdi bir kontrol gerçekleştirelim. Play düğmesine basalım. Prototype kısmındayken bakalım nasıl gözüküyor. Evet, ön izlememiz yüklendi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, gayet iyi gözüküyor. Eklemiş olduğumuz tüm seçenekler düzgün bir şekilde çalışıyor. Kısaca özetleyecek olursak ne yaptık arkadaşlar? Öncelikle iki tane durum oluşturduk. State'lerimizi oluşturduk, yani varyantlarımızı. İsmine de state dedik. Birincisinin ismine true, diğerinin ismine false dedik. Böylelikle bir toggle çıkarttık. Bu toggle yardımıyla change to işlemini gerçekleştirdik. Biz interaktif komponentleri görmüştük. Aynı interaktif komponentteki özellikleri burada biz kullanmış olduk. Böylelikle bu akordeon menüyü tamamladık. Oluşturmuş olduğumuz bu ilk akordeon menü komponenti asset panelimize geldi. Bunu istediğimiz yerde herhangi bir frame üzerinde kullanabiliyoruz. Bu şekilde de çağırarak kullandık. Biraz yorgun olduğumdan dolayı ve saat geç olduğundan dolayı biraz sesim boğuk çıkmış olabilir arkadaşlar. Ben kullanmış olduğum program yardımıyla yine ses üzerinde oynamalar yapacağım. Sesi yükseltmeye çalışacağım. Konuyla ilgili anlaşılmayan herhangi bir durum varsa lütfen mesaj kısmından veya soru cevap kısmından bana bunları sorun. Gördüğünüz üzere geç saatlerde olsa elimden geldiğince müsait olduğum sürece yanıtlamaya çalışıyorum. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.